Kendilerini nasıl söyleyeyim, bir hani denizde boğuluyormuş hissinde bir boğuluyor durumları oluyor. Öncelikle normal yoğun bakımdan Covid yoğun bakım çok daha farklı oluyor. Hastalarımız durumları ağır oluyor. Zaten gördüğünüz üzere biraz daha solunumlarda çok fazla sorun yaşıyorlar solunum olarak. Onun haricinde gerçekten bazen bir günleri bir günlerini tutmuyor. Daha iyiyken bir anda kötü olup fenalaşabiliyorlar. Öyle durumda bizim de psikolojimiz gerçekten bozuluyor. Hani hasta bir anda hareketliyken, yemek yiyorken bir anda solunum cihazına bağlanabiliyor. Bu da bizi o anlamda kötü yapabiliyor. İşte hasta bir anda çok iyiyken bir anda entübe olabiliyor. O beni çok etkilemişti bir hastamızda. Onun haricinde bir hastamız daha vardı. Çocuklara resim yapıp getiriyordu. O da beni çok etkiledi. Sonrasında o hastamız vefat etti. O da bizi zaman zaman etkileyebiliyor. Evet, onu bir hastamız söylemişti. Sanki denizde boğuluyormuş hissi yapıyor demişti yani. Zaten onu baktığımız zaman da görebiliyoruz. Solunum olarak gerçekten kötü haldeler. Öncelikle nasıl söyleyeyim? İlk benim akciğerlerimde tutulmalarım başladı. Sonrasında ateşlerim çok fazla olmaya başladı. Sırt ağrılarım, eklem ağrılarım. Öncesinde hani yaşayıp görüyoruz ama yaşayınca, kendimiz yaşayınca o daha farklı olabiliyor gerçekten. En azından onların ne hissettiğini biz de hissedebiliyoruz. Ben de biraz ağır geçirdim. Eklem ağrılarım çok fazla oldu. Öksürüğüm çok fazla oldu. Yani onlara şöyle baktıkça, yaşayınca gerçekten anlayabiliyoruz. Hatta bazen böyle boğuluyormuş hissini ben de yaşadım. Nefes alamamayın ne demek olduğunu onlara baktıkça daha iyi anlıyoruz. Yani evet, gerçekten o durum oluyor. Sanki hani yarın bir gün biz de orada olabiliriz. Anne babamız, babaannemiz, yaşlılarımız. O yüzden daha farklı oluyor aramızdaki bağ. Onlara daha kötü bir şey olduğu zaman daha da çok üzülüyoruz. Sanki hani yakınımızı kaybetmiş gibi. Yani bu bağ daha farklı oluyor.
Covid hastaları geliyor buraya genel olarak. Pozitif hastalar oluyor genel olarak. Onların bakımıyla, işte solunum sıkıntılarıyla ilgili süreçleri yönetiyoruz. O şekilde. Yani genelde solunum sıkıntısı yaşıyor hastalar. Bununla ilgili şikayetleri oluyor. Öksürüktü, ateşti, bu tarz şikayetler oluyor, sıkıntılar yaşıyorlar. Biz de tıbbi anlamda elimizden geldiğince onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani tabii ki hastalar, çok zor süreçler yaşayan hastalar var. Tabii ki hafif atlatanlar da var ama kişiden kişiye çok değişen bir durum. Çok kötü geçirenler de var tabii ki COVID'i.
Tabii ki hastalara aile üyemiz gibi, aile ferdimiz gibi o şefkatle, o yönde davranıyoruz, ona göre yaklaşıyoruz. Onlar da sonuçta birilerinin anneleri, babaları. Ona göre yardımcı oluyoruz onlara. Kendi aile fertlerim de annem, ablalarım bu durumu yaşadıkları için onlardan da durumun nasıl olduğunu, nasıl zor atlatıldığını, nasıl zor geçtiğini sürecin biliyorum. Hastalar da aynı süreçleri, benzer süreçleri yaşıyorlar zaten. Onlara da kendi aile üyelerim nasıl yaklaştıysam onlara da öyle yaklaşmaya çalışıyoruz. Onların da aynı sıkıntıları daha hafif şekilde atlatmalarına elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.